Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben çok değişik bir şey gördüm. Yani gördüm. TikTok'ta gezerken karşıma bir şey çıktı. Arkadaşlar slime'ı bildiğiniz ıslatıyorlar. Yani gerçekten bir suyun içine atıyorlar. O suyu emerek yapıyorlar. Yani vıcık vıcık yapıyorlar. Ben de 1 liraya aldım slime, mor slime'ı. Yaptım. Suyun içine soktum. Şu anda sanki bir jöle kıvamında alalım. Ele bu arada hiç yapışmıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ama sakın abi yere yapıştırmaya denemeyin. Şimdi bakın. Yani gayet güzel bir kıvamı var. Şimdi gelin biraz daha ıslatacağız. Şimdi ben ıslatıyorum şu an. Islatıyorum ben. Evet. Oldu. Ama gerçekten vıcık vıcık şu anda. Ay gerçekten gördünüz mü? Elimden düşüyordu. Ben direkt elimden kaçırabilirim. O yüzden biraz korkuyorum. Siz görüyor musunuz? Bak bak elimde nasıl? Ya gerçekten çok iğrenç oldu. Ben bunu arkadaşlar şimdi slime kabına koyacağım. Ondan sonra <clears throat> biraz buzdolabına atacağız şu buzluğa. Bir iki dakika ya da bir dakika. Aynen bir dakika dondum şu an. Tamam. Kapağını güzelce kapattık. Şimdi gidiyoruz. Slime kutusu direkt elimden düştü. Bu arada su, yani sulu olduğu çok belli çünkü. Bakın buralarında su var. Şimdi koyacağız. Aa, benim kalemim de soğumuş. TikTok'a çekmiştim. Sticker yapıştırdım bu arada. Çok iyi, güzel ve güzel oldu yani. Kalemime koydum. Şimdi arkadaşlar bir dakika sonra ben sizin yanınızda olacağım. Onda başladı. Onda da bitecek. Evet hadi. Evet süremiz bitti. Şimdi gideceğiz, alacağız. Evet arkadaşlar şu anda buzluktan çıkardık. Bir dakika bekledik. Bu ne? Ay elime yapışıyor. İğrenç olmuş. Gerçekten iğrenç olmuş. Keşke sokmasaydım. Şöyle bir oynayacağım vıcık vıcık. Evet. Çıkardım.
Buna biraz tıraş köpüğü gerekiyor. Şimdi ben buna tıraş köpüğü sıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tıraş köpüğünü de sıktım. Bakın. Bir dakika. Böyle. Arkadaşlar şimdi karıştıracağım. Yani elimle yoğuracağım. İlla ki o tıraş köpüğü benim elime değecek. Ha, oh. Ben de en üstte sıkmışım ya. Oo, sese bak. Evet. Yoğuruyorum ama her yerim tıraş. Hadi lan. Cesaretimi topladım ve böyle tıraş yaptım. Ha. Şu anda haline bakın. Annemin gelmez inşallah. Bahçede şu an. Şimdi arkadaşlar bayağı bir karıştı. Arkadaşlar şu anda bayağı bir oldu ama elimdekiler gitmedi. O yüzden slime'a süreceğim. Ki slime alsın. Arkadaşlar şu anda şeklini veremedim. Ama yoğura yoğura artık yapacağım. Bu arada ekran ikide bir donup duruyor. Neden hiç bilmiyorum. Allah Allah. Çok iğrenç ve değişik oldu ve benim yine tüyom biter mi? Hemen bu yumuşaklatmak için bir de çok açılması için bir madde yedireceğim. Tabii ki de Alko nem krem. Bunu slime'ı sürünce arkadaşlar yumuşuyor ve uzaması daha fazla güzel oluyor. Aldım bir elime şu kadar. Çünkü slime'ım bayağı bir büyük. Şimdi süreceğim. Da tıraş köpüğü gibi ama tabii ki de ay yaram. Yaram çok kötü yandı ya. Uf. Ay. Şunun kıvamına bakar mısınız? Ne kadar güzel. Gerçekten bunu evde deneyin. Şimdi böyle açtım ben. Bunu elime toplayacağım. Sonra baloncuk sesler çıkacak. Hazır mısınız? Sesi çok iyi duydunuz sanırım. Abi ya. Gerçekten siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten açılma gücü o kadar fazla ki gerçekten çok açılıyor. Nasıl? Ekranı kapladı şu an. Evet. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu videonun ikincisini çekerim. Bunu da farklı bir renge dönüştürebiliriz. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.